Evet. Hemşerilerim, bugün beş Mayıs iki bin yirmi dört Seydişehir Çavuşköyü pikniğine gidiyoruz. Evet. Şu anda Sarnıç'a girdik. Dilay oyuncağa geçtik. İzmak. Bilmeyenler için yani. Et restoran var. Lobi et restoranttan sol yapıyoruz. Evet. Ege ben. Hani adres olarak. Sağ tarafımız zaten Sarnıç piknik alanı. Şimdi buradan yüksek gerilim hatlarına ulaşacağız. Zaten şu arkadaşlar da gidiyor ya. Evet. Bir davar sürüsüne denk geldik. Evet, çoban motorla geliyor. Evet, yüksek gerilim hatlarına ulaştık. Alttan gidiyoruz. yedi yüz sekiz yüz metre gideceğiz.